Merhaba arkadaşlar, Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu tamirimizde bir yumurta pişirme makinamız var. Hiç çalışmıyor. Düğme çalışmıyor. Işığı da makinamız iki yüz yirmi iki yüz kırk volt, üç yüz altmış watt. Şuradan hemen altında somun var. Şöyle açıyoruz. Rezistansımız üç yüz altmış watt. Termik sigortamız var. Derecesine söküp bakacağız ve ölçümünü yapacağız. Burada bir adet göz lambamız var. Sinyal lambamız. Burada düğmemizin ucu ve düğmemiz, bakın düğme nereye bastırıyor? Bakın şurada makinenin ana kumanda edicisi diyelim. Limit sensörü var. Isı sensörü de diyebiliriz. Yalnız buradaki limit sensörü birçok yerde görmüş olduğunuz limit sensöründen farklı olarak manuel limit sensörü diyoruz buna. Bunun videosunu da manuel ve resetli limit sensörü nedir, nasıl çalışır, nasıl ölçülür, onun videosunu da bunun sonuna atacağım. Bu videonun sonundan seyredebilirsiniz. Bakın şurada bir küçük bir düğmesi var. Düğme, küçük buton diyelim. Rezistans ısınıyor. Bakın buradan şaseye bağlı. Tabii ki ısıyı algılaması için. Buradaki ısı ayarlanan yeterli seviyeye geldiği zaman buradaki butonu yukarıya doğru çıt diye atıyor. Yukarıya çıktığı zaman zaten devreyi kesiyor. Akımı kesiyor. Makineniz stop vaziyetine geliyor. Bunu tekrar çalıştırmak için düğmeye basmanız gerekiyor. Buradaki düğmeye bastığınız zaman limit sensörünün buradaki butonu aşağı basıyor ve tekrar bunu kısa devre haline, yani kapalı devre haline getiriyor. Tekrar akımı geçiriyor ve çalışıyor. Siz buna basmadan daha artık yumurta pişirme makineniz, siz buna dışarıdan o düğmeye basmadan, bunu aşağı indirmeden kesinlikle çalışmayacaktır. Resetlenebilir limit sensörlerinden farklı çalışmaktadır. Bunu açıkladıktan sonra bakın burada bunun yerinden ayrıldığını görüyoruz. Burada bir perçin yapılmış. Fabrikasyon bir perçini var. Perçinin bir tanesi düşmüş. Bunun ilk evvela çok güzel buradaki şaseden e, algılama yaptığı şu metale çok iyi sıkı değmesi lazım. E, bunun ayarlamasını yapacağız. Bunu çok güzel buraya bir kere değmesini sağlayacağız. Şimdi esas arızamız nedir ona bakalım. Hiç çalışmıyor arızasını ölçü aletinizi buzzer kademesine alıp ilk evvela buradaki uçları buraya ve bunun geliş yerlerine, şuradaki ek yerlerine bakarak bulabiliriz. Hiç çalışmıyor arızası olduğu zaman kablodan ilk önce şüpheleniyoruz. Şöyle kablomuzun bakın bir ucu direkt şuradaki limit termostatının bir ucuna geliyor. Bakın. Zaten bulduk. Burasıymış. Bir de öbürüne bakalım. Şöyle şu taraftaki ucumuz buraya geliyor. Hatta bu tarafa geçiş var mı? Bakın bu tarafa geçiş de var. Şu anda sensörümüzde de şu anda çalışır vaziyette giriyor. Ve çıkışı da var. Peki niye çalışmıyor? Diğer uca bakalım. Diğer ucu nereye geliyor? Bakın şöyle hemen diğer ucumuz da şuradan, bakın şu kablodan, mavi kablodan şöyle şaseye bağlı olan termik sigortamıza geliyor. Termik sigortaları da çok anlattık. Gene bu videonun sonuna atacağım. Videosunu seyredebilirsiniz. Şöyle hemen klemensimiz var. Ona bakalım.
Bakın oraya kadar, klemesin içine kadar kablomuz sağlam. Bakalım. Evet, termik sigortanın bir ucuna giriyor. Diğer ucuna da aynı şekilde kısa devre çıkması lazım. Bakın şu anda diğer ucundan herhangi bir çıkış yok. Şimdi biraz sonra zaten yerine sökeceğim. Yine bakarız. Bakın termik sigortamız şu anda açık devre olmuş vaziyette. Enerjiyi buradan buraya geçirmiyor. Geçirmediği için de rezistansın bir ucuna gidiyor. Buradan da rezistansın diğer ucuna gidiyor. Bir de rezistansı ölçelim hemen. Sonra termik sigorta yerine sökeceğiz. Kaç derece olduğuna bakalım. Kaç amper olduğuna bakalım. Şöyle omaj ve buzzer kademesinde hemen rezistansımı bir ölçeyim. Bakın rezistansımız yüz kırk sekiz buçuk ohm. Yani aşağı yukarı yüz elli ohm diyebiliriz. Hemen buna baktık. Bir de şase testimizi yapalım. Zaten şaseye bir kaçağımız bir kaçak akım röle açtırma olayı yok. Bir kontrol edelim. Şöyle hemen en yüksek altmış mega ohm'a da şu anda herhangi bir kaçağımız yok. Teknik bir hadiseden bahsedeyim şimdi size. Onu söylemeden evvel şurayı bir sökelim. Açık devre olmuş mu? İyice bir ölçelim. Şöyle bakın çıkardık. Şöyle on amper, iki yüz elli volt, yüz seksen beş derece. Yine buzzer kademesine şöyle alalım. Bize her iki yönde şöyle kısa devre değeri vermesi lazım biliyorsunuz. Zaten yönü yoktur. İstediğiniz gibi ölçebilirsiniz ve istediğiniz gibi de takabilirsiniz. Bakın burada genelde giriş buradan, çıkış buradan yapılıyor. Cihazlarda görmüşsünüzdür. Bakın burada ise giriş bu taraftan, çıkış bu taraftan. Yani bunu her iki türlü de takabilirsiniz. Bu değiştikten sonra cihazımız çalışacak. Şimdi bunun burada yanma sebebi şu olabilir. Bunları da söyleyelim. Bunlar çok önemli teknik konular. Ya aşırı akım çekildiğinden veyahut bir kısa devre olduğundan veyahut da rezistansın maksimum ısıda daha fazla süreyle çalışmasından kaynaklı olarak bu da korumak amaçlı devreyi açıyor. Herhangi bir işte yangına sebebiyet vermemesi için burada termik sigorta. Burada bunun bozulmasının ihtimalinin çok büyük olasılık ile bakın fabrikasyon olarak yapılan buradaki makinenin içinden çıktı. Bakın perçin kırıldığı için bu limit sensörü buradaki şaseden sıcaklığı doğru düzgün alamamış. Yani biraz bu şaseden açılmış gördüğünüz gibi. Yani tam yapışmadığı için daha yüksek ısılarda açmak zorunda kalmış. Açması gereken zamandan daha geç açtığı için buradaki sigortamız da devreyi kesmiş. Yani emniyeti sağlamış. Büyük ihtimalle o şekilde görüyoruz. Seri lamba ile herhangi bir tehlike olması için şu an bağlayacağım ve hemen çok kısa şekilde bakacağım. Bir çalışma var mı? Yani bunu değiştirdiğimiz zaman e, olay bitecek mi? Emniyetimizi alarak buradaki sinyal lambamız yanacak mı? Rezistansımız ısınma yapacak mı? Hemen ona bir bakalım. Hani kontrol amaçlı. Ee, yine uyarımızı yapalım. Bu şekil tamir işleriyle uğraşırken iki yüz yirmi volt ile uğraşıldığı için lütfen elektrik işini anlamayan, usta olmayan arkadaşlarımız bir tamirlerle, test ve deneylerle uğraşmasınlar. Ee, elektrik tehlikelidir. Seri lambamı bağladım. Akımı verdim. Şuradan tuttum şöyle.
İzoleli yerlerinden. Çünkü bu topraklı da bir cihaz. Bakın hemen sinyal lambamız yandı. Yani cihazımız çalışıyor diyoruz. Şu an topraklama yok. Onun için e, buraya da dokunmayacağım. Seri lambamı şöyle çıkardım. Enerjiyi kestim. Bakıyorum. Evet, hafif. Bakıyorum şöyle. Evet, seri lambada olsa rezistansımız çok hafif ısınmış. Bunu değiştireceğiz. Buranın perçini çok güzel yapılacak. Bakın yine teknik bir konu. Bu şekilde tamirleri yaparken gözümüz ile her tarafı çok iyi kontrol etmemiz lazım. Gözden kaçan en ufak bir ayrıntı daha sonra arızaya, başka arızalara sebebiyet verir. Topraklama kablosu tamam, şasede bağlı. Fakat şu anda topraklama kablosunun bakın durumunu şuradan görün. Bunu da kullanıcı zarar görmemesi için çarpılmaya sebebiyet vermesi ihtimal. Buraya yeni pabuç takılacak ve bu kabloyu buradan kesip tekrardan yenileyeceğiz. Yanık topraklama kablosunun durumu. Yani bunu da göz ardı etmeyeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup destek olup takip etmeyi unutmayınız.